Arkadaşlar iki bin yirmi ikinin ilk avını yaptık. Güzel bir av oldu. İki tane aynalı sazan aldık. Biri yaklaşık üç dört kilo civarında. Biri de iki ile üç kilo arasında balıklar aldık. Şartlar da zor. Ee, malum sazan balığı kışın çok fazla şeyde olan balık değil. Ee, emeklerimizin karşılığını istiyoruz. Kanalımıza abone olmanızı, destek olmanızı istiyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bıraktı. Bıraktı mı?
Yok, o bu, bu tarafa doğru yüzüyordur. O bırakmamıştır.
İyi.
O kalamayı bayağı açtı. O takılmaya takıldı.
Açtı lan. İyi açtı lan.
O bu yan doğru yüzdüğü için geliyor. Biraz sonra
Ben size dedim benim gitmem lazım gelmesi için.
He bak.
O bizim şeyimiz, totemimiz. iki bin yirmi ikinin herhalde ilk balığı ama küçük bir şey. Çok da fazla
Ya olsun küçük olsun baba.
dolandırmıyor.
Ya bu ses geldi ha.
Gördü. Zil sesi güzel değil mi?
Çok güzel. O heyecan duruyor ya.
bir de o kalamayı açtı mı?
He valla.
Gördün nasıl açtı?
Ama iyi açtı ha.
He ya.
Yani ufak bir balık değil bence lan.
Yok, küçük balık.
En fazla iki kiloluktur ya.
O kadar da değil. Ya bana doğru geliyor.
Yok Yasin, küçük balık kalamayı açmaz ya. Öyle senin dediğin çok küçük balık kalamayı açmaz ya.
Abi iyi açtı ya bu. Nereden baksan on metre açtı bence ha.
Yok, kalamat çok açıktı zaten ben.
He.
Şimdi bakalım.
Fazla götürüyor mu?
O kenara doğru kaçıyor, kayıyor. O tarafa doğru götürüyor bak.
He.
Gezdiriyor.
Ama büyük yazıyor.
Ufak değil o. O ufak.
Çok.
Diğer oltaya dolanmıyor Yasin.
Yo yo iyi. İyi.
Ha bak büyük ya. Çek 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 çek. Ey maşallah. Ey maşallah. Geliyor ha geliyor. Ayşe bak bak. Kralsın be sazan.
Aynalı.
He?
Aynalı.
Aynalı sazan he.
Güzel.
Bak maşallah geliyor. Ha iki kilo var lan.
Ver.
He bak.
Aman ağzını havaya kaldırmamız lazım.
Çek çek çek, direkt, direkt çek, çek kenara Yasin. Eline tuttuğun gibi çek çek.
Çek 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 çek.
Hiç oyalama, o kenarda oyalama, çek. He.
Ah, iyiymiş. iki kilodan vardır fazla.
He he iki kilo var maşallah ya. İyi.
Ya Allah.
Gördün?
Arkadaşlar iki bin yirmi ikinin ilk balığı demiştim, hamur sistemi bugün size anlatmıştım. Aşağıda kullandığım hamur sistemi bu. Bu yılın ilk balığı. İyi geldi.
Ey maşallah.
Tamam işte. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bayağı bir rüzgarlı hava. Akşamüstü. Biliyorsunuz sıcak hava birden bozduruyor. Çok rüzgarlı bir hava olmuştu. Şu an indiriyor. Bakalım. Biraz daha zor alacağız.
Gezdiriyor değil mi Yasin? Sanki o tarafa kaydı ha. Vallahi o gezdirdiğine göre iki üç kilo vardır diye düşünüyorum. Yok öyle bir yok ya. Direkt gelir. Aynen sırtı göründü. Güzel, güzel bir balık. Sisteme gelmiş.
Güzel bir aynalı. Arkadaşlar, bugün ikinci aynalısı.
Evet, iki bin ikinin ikinci aynalısı.
Güzel bir balık akşamüstü. iki bin yirmi iki. Kışın balık gelmez diyorduk. Denedik. Güzel bir aynalı daha aldık. Rast gelsin avımız. Hamurlu sisteme geldi bugün arkadaşlar. Küspeden verim alamadık. Bugün balıklarımız güzeldi. İki tane balık aldık.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size takımlarımızı göstereceğiz. Bugün hava biraz güneşliydi ve sıcaktı. Geldik, oltalarımızı attık. Bakalım. Çok bir beklentimiz yoktur ama en azından size kullandığımız takımları göstermek için bir video hazırlayalım dedik. Arkadaşlar bu küspe takımımızın sistemi. Küspemiz şu bölgeye takılıp, elimin olduğu bölgeye takıldıktan sonra klipse takılıp oltaya bağlanıyor. Şu da altımız. Tek iğne kullanıyoruz. Çoklu iğne değil. Burada görüyorsunuz. Tam şöyle göstereyim. Evet. Şu su da batmıyor. Şu yemimiz hafif yukarıya kalktığı zaman balığın daha rahat görmesini sağlıyor. Bu da bir avantaj oluşturuyor sizin için. Bu rigi hazırlayabilirsiniz. Sazan için bu iyi bir rig oluyor. Çoklu iğne boncuk da kullanabilirsiniz ama bu daha sağlıklı, daha kolay bir sistem. Küspenizi de şöyle taktığınız zaman şöyle tam olarak göstereyim size. Bu birinci sistemimiz, küspeli sistemimiz. İkinci bir sistem. Bakın göstereyim size. Şu da yay dediğimiz sistemimiz. Bunun içerisine hazırlamış olduğumuz hamurları sıkıyorsunuz. Alt tarafına bir veya iki tane boncuk tercihle. Bir de kullanabilirsiniz. İki boncuk da kullanabilirsiniz. Bu hamurlu sistemin şöyle bir avantajı var hamurlu sistemin. Hamurlu sistem suda çok çabuk dağıldığı için hem yemleme yapmış oluyor hem de daha hızlı verim almanızı sağlıyor. Küspenin erimesi malum bir yarım saat kırk beş dakika arasında olduğu için küspeden biraz daha geç verim alıyorsunuz. Ama bunun dezavantajı da şu.
Bir saat aralıkla veya bir buçuk iki saat aralıkta yeminizi kontrol edip değiştirmeniz gerekiyor. Ama büyük sazan için ideal ve güzel bir sistem. Ben burada iki tane iğne kullandım sistemde. Farklı farklı renklerde boncuklar kullandım. Bunu da tavsiye ederim size. Küspeden sonra hamurda sazan balığında iyi iş görüyor. Ondan sonra ne yem olarak öneririm size? Yem olarak arkadaşlar solucan da bölgeye göre değişiyor. Her bölgede değil. Bazı bölgelerde solucan gerçekten iş görüyor. Şu mısır da tabii ki doğal olarak iş görüyor sazan balığında. Ama büyük balık istiyorsanız oltanızın iyi olması gerekiyor. Kamışların iyi olması gerekiyor ve kullandığınız yemin gerçekten iyi olması gerekiyor. Ben hamuru öneriyorum. Hamur şundan dolayı öneriyorum. Hamurlu sistemde arkadaşlar ben çok verim alıyorum. Güzel balıklar da yakalıyorum hamurda. Hamurun malzemelerini eğer güzel kullanırsanız, güzel bir hamur yoğurursanız, kıvamlı güzel bir hamur yoğurursanız ve kokulu bir hamur yoğurursanız çok iyi verim alabiliyorsunuz. Ben tarif vermiştim. Hamurla ilgili bir videomuz var kanalımızda. O hamurla bayağı bir büyük balık aldım bu yaz. O hamur tarifini uygulayabilirsiniz. Güzel de oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bizim misafirler birbiriyle iyi anlaştılar. Biz köpek saldıracak zannettik ama bunlar oyun oynamaya başladılar. Muhtemelen birbirlerine alışkınlar. Pisican. Şimdi size yemek getireceğim güzeller. Poşetleri açacağım. Şimdi size güzel yemekler getireceğim. O pisimiz çok güzelmiş. Kutumuz da. Hadi bakalım. Siz arkadaş mısınız? Ben şimdi size biraz yemek vereceğim. Biraz bekleyin. Poşetlerimizde sizin yiyeceğiniz malzememiz var. Dur kuzucuğum, ben şimdi sana vereceğim. Dur bakayım. Ama işte biraz bize şey versene. Yağlı ekmek versene. Şunlara biraz verelim ya. Yazık günahtır. Heh. Bir parçasını sen ona ver, bir parçasını da yan yana.
Bunu da kediye ver. Yoksa bu kediye bırakmaz.
Gel. Bu bırakmaz işte o yüzden. Sen o tarafa git.
Gel dur al.
Gel kedi gel.
Kedi gel güzel. Kedi gel lan.
Bunlar burada karınlarını doyursunlar bakalım. Biz de avımıza devam edelim. Pisi hiç yanımızdan ayrılmıyor bak. Gelmiş tam dibimize kadar. Hoppa. Bana bak, bana bak. Karnın doydu. Verdiğimizi yemiyorsun. Daha da burada bekliyorsun. Bakayım ne kadar güzel bir kedisin sen ya. Pisican. Arkadaşın gitti. Bak arkadaşın karnını doyurdu gitti. Sen daha buradasın.
Ona bir kızdım, daha aşağı gelmedi.
Arkadaşın da geldi bak. Siz nasıl oynuyorsunuz böyle ya? Bak sana kızıyor arkadaşın. Sırılsıklam ettin. Yağlıyı yedin. Sudan hiç çıkmıyorsun ha, kuçu kuçu.